Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Müjgan Halis. Kendisi uzun yıllar Kürt illerinde gazetecilik yapan Kürt bir kadın. Bugün bize hem Kürt kadınlarını hem de Batman'daki kadınları anlatacak. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Evrim, çok teşekkürler.
Önce şuradan başlamak istiyorum. Ee, siz e, Işıl Özgentürk'ün yazısını okuduğunuz zaman e, Kürt gazeteci olarak ya da bir e, kadın olarak ne hissettirdiniz? Sizde ne etki yaptı?
Açıkçası her şeyden önce çok incindim. Çünkü bir gazeteci olarak Işıl Özgentürk'ü tanırım da. Birlikte Batman'a gitmişliğimiz de var işin acıklı tarafı. Pek çok gözlemi birlikte yapmışlığımız da var. Özellikle Batman intiharlarının çok yaygın olduğu bundan yirmi yıl öncesinde pek çok kadın gazeteciyle birlikte Batman'a gitmiştik. Orada kadın buluşmaları yapmıştık. O da katılan gazetecilerden biriydi. Aradan geçen yirmi yılda benim tabirimle geçirdiği metamorfoz sahiden onun açısından üzüntü verici. Bölge insanlarını, Kürt kadınlarını bu kadar unutması, bu kadar ötekileştirmesi, bu kadar masa başından işte kulaktan dolma bilgilerle e, özellikle e, korkunç bir cinsel şiddet sonrası hayatına son veren bir kadının ölümüyle de bağlantı kurarak böyle bir yazıyı kaleme alması e, bir kadın olarak beni üzdü, bir Kürt olarak incitti, rencide etti. Bir gazeteci olarak da mesleğin geldiği aşama açısından gerçekten e, şunu söyleyebilirim, üzüldüm. Yani hani biz bunca yıldır gerçekten gerçeğe bağlı kalarak halkın haber alma özgürlüğünü e, her şekilde hapishanelere girerek, gözaltlarına alınarak, yargılan, yargılanarak, bunları göze alarak hayata geçirirken bu kadar kolay olmamalı gazetecilik diye düşündüm ilk, ilk okuduğumda.
Peki e, yazar, gazeteci Işıl Özgentürk'ün söylediklerini bir tarafa bırakıp onu şu anda bir anlık unutup siz e, neler görüyorsunuz? Batman'a baktığınızda siz ne e, görüyorsunuz o tabloda? Özellikle
Bugünümü, bugünümü soruyorsunuz.
e, önce bugünü sonra yirmi yıl aradaki farkı da elbette değinmek istiyoruz.
Evet. Ee, ben hani izninizle önce yirmi yılı, yirmi yıl öncesini bir hatırlatmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü yani bugünü anlamak için yirmi yıl öncesini bilmek lazım. Çünkü bugün yirmi yıl öncesinin sonucu gerçekten özel, özellikle Kürt kadınları açısından. Her şeyden önce şu, e, şu girişi yapmak istiyorum, şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. E, benim de kitabımın adı Batman'da Kadınlar Ölüyor. Çünkü o dönem gerçekten de Batmanlı kadınların e, intiharları hem dünya hem Türkiye medyasına çokça konu olmuştu. O yüzden biz de e, gazeteciler olarak gidip araştırmıştık ve o dönem Metis'in siyah beyaz e, dizisi böyle bir kitabı yayınlamayı kabul etmişti.
E, ancak yirmi yıl önce kadınların intihar eylemlerine e, tevessül ettiği, intihar girişimlerinde bulunduğu tek Kürt kenti Batman değildi. Urfa'da da yaşanıyordu, Diyarbakır'da da yaşanıyordu, Bitlis'te de yaşanıyordu, Ağrı'da da yaşanıyordu vesaire. Ve bunun elbette en önemli nedeni e, yirmi yıla varan, o zaman yirmi yıla varan e, düşük yoğunluk çatış, düşük yoğunluklu çatışmanın tek tek bütün Kürt bireylerini, özelde kadınları çokça etkilemiş olmasıydı. E, çünkü e, savaşı normalde dünyanın diğer e, ülkelerinde ve diğer e, zamanlarda, işte birinci, ikinci Dünya Savaşlarını biliyoruz. Mitolojiden bugüne pek çok savaşı biliyoruz ve hep bir erkek eylemi olarak nitelenen bir savaştı. Ama Kürt coğrafyasında yaklaşık kırk yıldır süren, o zaman yirmi yıldır süren savaş doğrudan kadınları da etkileyen, kadınların da özne olduğu, hem savaşçı olarak hem mağdur ve kurban olarak özne olduğu bir süreçti ve bu süreç hala sürüyor bildiğiniz gibi. Öte yandan Batman özelinde ve bütün Kürt coğrafyasında bu düşük yoğunluklu savaşın e, halk üzerinde, Kürt halkı üzerinde en önemli etkisi biliyorsunuz yerlerinden, yurtlarından edilmek oldu. E, köy, köyler boşaltıldı, köyler yakıldı, insanlar köylerine giremediler. E, sadece e, hangi şehrin e, şehre nüfusunuz kayıtlıysa o, o şehre girebiliyordunuz. Dolayısıyla insanlar yerlerini, yurtlarını terk etmek zorunda kaldılar. E, ve yine bunun en önemli mağduru kadınları oldu. Öte yandan bir yandan da teknoloji gelişiyordu, e, iletişim iletişim araçları gelişiyordu ve e, özellikle kadınlar e, çok uzun yıllardır, belki de yüzyıllardır geleneksel değer yargılarıyla e, yaşayan kadınlar kapitalizmle tanıştılar, kadın haklarıyla tanıştılar, birey olmayla tanıştılar, birey olmanın e, getirdiği haklarla tanıştılar ve bunları talep etmeye başladılar. Bunlar sahiden çok basit haklardı. Kimi okula gitmek istiyordu, kimi çalışmak istiyordu, kimi istediğini giymek istiyordu, kim, kimi e, dışarı çıkmak istiyordu, sokakta olmak istiyordu gibi. E, bütün bunlar ve elbette Batman'ın e, Kürt tarihindeki hem faili meçhul cinayetler, hem Hizbullah katliamları, e, hem e, sokak ortasında yaşanan işte milletvekili infazlarına kadar giden süreçte bir yandan da böyle bir şiddete de tanıklık etme e, maalesef şanssızlığı oldu ve bütün bunların tamamı kadınların hak talepleriyle de e, karşı kesiştiğinde e, ve hem köyden kente geç, e, göçün sosyolojik etkileri, hem muhafazakarlığın bu e, kente göçün etkileriyle etkilerine karşı direnmesi nedeniyle kadınlar e, intihar etmeye başladılar ve e, intiharın da e, psikiyatri bilimine göre çok bulaşıcı bir eylem olması nedeniyle çok kısa sürede yayıldı.
E, fakat o yirmi yıl önce yaşanan intiharlar sonrası çok önemli bir gerçek oluştu ve artık hani bütün dünyanın e, artık inkar edemediği bir gerçek oluştu, bir realite oluştu. O realitenin adı Kürt Kadın Hareketi. Kürt Kadın Hareketi özellikle Batman, e, Diyarbakır, işte Kürt coğrafyasının tamamında yaşanan intiharlar sonrası, hatta Güney Kürdistan ve İran Kürdistan'ında da yaşanan intiharlar sonrası, ki antiparantez, özellikle Güney Kürdistan ve İran Kürdistan'ında yaşanan intiharlar çok daha şiddetliydi. Kadınlar kendilerini diri diri benzin dökerek yakıyorlardı. Dolayısıyla bütün coğrafyanın, bütün Kürt coğrafyasının sorunuydu kadınların yaşadığı şiddet, her açıdan e, kendilerine yönelen şiddet. Ve Kürt Kadın Hareketi oluştu. İlk önce sivil toplum e, örgütleri halinde, dernekler halinde, psikiyat, psikiyatrik ve sosyal merkezler halinde, daha sonra belediyelere bağlı örgütlenerek, daha sonra işte o zaman H D P, e, H D, B D P, D B P ve şimdi H D P'ye gelen süreçte şimdi e, artık kimsenin inkar edemediği, hatta işte Suriye'ye ve e, diğer e, Kürt coğrafyalarına da yansıyan devasa bir kadın hareketine dönüştü ve eş başkanlık sistemi diye e, modellenen, kadınların kadınların kendilerini böyle temsil ettiği e, bir e, oluşuma aslında kaynaklık ettiği, kadınların kendi hayatlarından vazgeçerek verdikleri bu imdat çığlığı. Dolayısıyla yirmi yıl öncenin Batman'ına bakarak yirmi yıl sonranın Batman'ını ya da Kürt kadınlarını nitelemek, onları tanımlamak, onları dar kalıplara sıkıştırmak kabul edilemez bir şey benim açımdan. Ben bunu söyleyebilirim. Biraz uzun bir özet oldu ama affedersiniz.
Yok, çok teşekkür ederiz. Çok güzel ve detaylı, önemli bilgiler içeriyordu. Peki bugün siz baktığınızda ortaya çıkan bu Kürt hareketi, Kürt kadın hareketine baktığınız zaman e, neler görüyorsunuz? Hani ne gibi başarılar oldu? Evet, e, eş başkanlık sistemi var, e, il il başlayan eylemler var, erkek şiddetine yönelik e, başlayan eylemler var. Ama siz neler görüyorsunuz? Yani sizin baktığınız, siz hem düne hem bugüne bakabiliyorsunuz ama bizim e, Özgentürk'ün yazısından anladığımız o yirmi yıl önceki e, bir e, Batman ya da daha eskiye e, takılıp kalmış. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, düşünceniz nedir?
Bir de takılıp kaldığı yer sadece e, kadınların kendilerinin hayatlarından vazgeçme nedeni olarak takılıp kaldığı yer namus kavramı sadece. Bu bir kadın açısından gerçekten e, çok büyük bir eksiklik. Başka bağlarını kuramaması, Kürt sorunuyla bağını kuramaması o zaman yaşanan intiharların.
Bugün geldiğimiz aşamada e, yani hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Hepimiz kadınız. Hiçbirimiz kadınların hayatlarının güllük gülistanlık olduğunu söyleyemeyiz. Ancak gerek e, İstatistik Enstitüsü'nün verileri, e, gerek yapılan araştırmalar, e, gerek Kürt Kadın Hareketi'nin e, bu konudaki gerçekten çok özgün ve öznel çabası, kadına yönelik şiddetin eskisi gibi işte e, onların tabiriyle Doğu ve Güneydoğu'da değil, açıkçası daha batıya taşındığını gösteriyor. Kürt Kadın Hareketi'nin doğuşu bir kere de Türk bir kere Türkiye Kadın Hareketi'ni de bence doğrudan etkiledi. Elbette e, Türkiye'de, Türkiye'nin batısından bahsediyorum, bir e, feminist hareket vardı. Çeşitli çok önemli eylemler yapmışlardı. Ancak e, benim e, görüşüm ve pek çok kişinin de görüşü e, yaygınlaşamıyorlardı, yayılamıyorlardı. Çok e, yalıtık, yalıtık e, durmak durumunda kalıyorlardı. Çünkü e, kitleselleşemiyorlardı. Ama Kürt Kadın Hareketi'nin doğuşu ve mesela bir barış annelerinin e, doğması, e, işte e, pek çok belediyeye bağlı işte e, kadın sivil toplum örgütlerinin yaratılmasıyla aslında e, kadınların ben varım e, diye kurdukları cümleler e, yani e, gecekondu mahallelerine yayıldı, sokaklara yayıldı, e, tek tek eylemlere yayıldı ve e, Türkiye'nin batısını da etkileyen bir e, dalgaya dönüştü. Şimdi mesela özellik, özellikle A K P'nin bu son e, yıllarında, e, bu artık kendi e, özüne döndüğü bu son yıllarında herkesin e, hemfikir olduğu tek bir gerçek var. E, A K P sadece kadın hareketini yenemedi, kadın hareketini geriletemedi, kadın hareketi her şeye rağmen her zaman sokakta oldu. Bunda gerçekten Kürt hare- kadın hareketinin yarattığı e, devinimin, e, geri adım atmamanın, atmamasının çok önemli bir payı var. Bu anlamda e, Kürt kadın hareketi ne yirmi yıl öncesiyle tarif edilebilir, ne e, Kürt kadınları artık işte geleneksel e, namus e, vesaire gibi kavramlarla tarif edilebilir, ne de zaten e, Kürt erkeklerinin bile kendilerini tarif etmesine, kendi rollerini tanımlamasına izin vermediklerini hepimiz biliyoruz, gazeteciyiz. Bu anlamda pek çok siyasette de çok önemli söz sahibi olduklarını e, ve hatta bu söz sahibi olma hallerinin kendi rakip partilerini bile, yani C H P'den A K P'ye etkilediğini, onların bile bu değişime direnemediklerini e, söylemek mümkün diye düşünüyorum.
Peki siz e, bir Kürt ve e, kadın olarak medyada e, böyle hiç meslek hayatınız boyunca böyle cinsiyetçi ve ötekileştirici e, tavırlarla karşılaştınız mı e, medya alanında?
Yani e, <laughs> özellikle e, Kürt olma e, hali özellikle ana akım medyada çalışırken e, zaman zaman karşıma çıktı. E, gazeteciliğimin ilk yıllarında çalıştığım çok önemli bir e, haftalık dergide e, sadece Kürt olduğum için, sadece Kürt sorununa dair haberlere ilgi duyduğum, bu oradan haber kaynaklarım olduğu için uzunca bir süre bir mobbing yaşadığımı söyleyebilirim. Hatta benim e, bu türden haberlerden elimi eteğimi çekmem için gerçekten hiç ilgi alanımın olmadığı, hiç yaşam biçimime uymayan, hiç önceliklerime uymayan e, haberlere yönlendirildiğimi ve bu yüzden istifa ettiğimi mesela söyleyebilirim. Yine e, çok e, önemli bir sol gazete adı altında e, yayın hayatına başlayan Doğan Medya grubuna bağlı bir gazetede çalışırken sadece bir faili meçhul cinayet haberi yaptığım için işten atıldığımı söyleyebilirim. Ee, yani e, adını söylememe gerek yok, herkes biliyordur. Ee, öte yandan yine ana akıma bağlı en son e, şu an iktidara çok yakın olan, o zaman daha tarafsız görünen e, bir gazetede çalışırken adımın ifade edilmeyerek <clears throat> Kürt kızı diye mesela <laughs> e, nitelendiğimi, yani toplantılarda falan söyleyebilirim. Gerçi bundan hiçbir zaman gocunmadım, elbette Kürt kızıyım. Ama hani o, o insanlar bunu söylerken ya da o insan bunu söylerken elbette e, beni onore etmek amacıyla söylemiyordu. Bunun, bunun çok farkındaydım. Dolayısıyla e, Kürt olmak e, ve bir Kürt kadını olarak gazetecilik yapmak sahiden zor e, Türk medyasında, ana akım medyada. E, muhtemelen e, yani meslektaşlarımız da, hemcinslerimiz de e, eğer varsa tabii böyle m, ısrarları kimliğe dair, kadınlığa dair, e, ulusal kimliğe dair böyle şeyler yaşıyorlardır. E, ama zaten böyle kadınların da artık o ana akım medyada çok kaldığını zannetmiyorum.
Peki yine Özgentürk'ün yazısına gelecek olursak, Işıl Özgentürk'ün yazısına gelecek olursak, e, yazıda çok fazla ötekileştirme ve e, bağlamından kopuk e, ve bir öğretmeninden duydum şeklinde bir ifade görüyoruz ve bu da zaten masa başı gazetecilik olarak eleştirildi. Sizin bu anlamda e, neler söylemek istersiniz? Yani sizde nasıl bir etki yaptı bu, bu kadar uzak bakılması meseleye?
Açıkçası bu konuyla ilgili yazdığım yazıda, e, Gazete Karınca tarafından yayınlanan yazıda e, bunu oldukça, yani aslında kabalaşmamaya çalışarak e, eleştirdim. Çünkü gerçekten de e, mevzu e, Kürt ve Kürtler olduğunda, Kürtlerin yaşadığı sorun ya da Kürt sorunu olduğunda insanların özellikle e, yani siyasal sistemin geldiği aşamayla da bağlantılı olarak muhtemelen kendilerini korumak için, çekindikleri için çok böyle araştırdıklarını, bir soruşturduklarını, E, çok düşünmüyorum açıkçası. Bunu yapan gerçekten çok az bir yayın organı kaldı ve e, onların da etkileri maalesef ki e, yani çok e, yaygın ve çok e, yaygın bir kitleye ulaşamıyorlar. Dolayısıyla e, Işıl Özgentürk'ün o işte bir arkadaş, bir öğretmen arkadaşımdan duydum, şunları şunları söylüyordu e, şeklinde e, işte alıntı yaparak aktardığı cümlelerin e, cümleleri okuduğumda ben öyle bir öğretmenin varlığından bile açıkçası şüphe, şüphe duydum. Onu e, yani samimiyetle paylaşmam gerekir sizinle. Gerçekten böyle bir öğretmen var mı? Bu öğretmen bu sözü ne zaman söyledi? Mesela yirmi yıl önce mi söylemişti? Aklında kalmış. E, mesela o öğretmen var ise o gözlemi yaparken acaba mesela bir köyde öğretmendi de o köyde böyle şeylerle karşılaştı da hani olabilir, elbette istisnalar olabilir. Bütün bir şehre ve, ve aslında bütün bir coğrafyaya mı mal etti? E, bunları düşündüm. E, bu anlamda açıkçası gazeteciliğin e, yani ülkemizde pek çok şeyin e, doğasının, doğasının değiştiği gibi e, mesleğimizin de doğasının değiştiğine e, bir kez daha açıkçası kani oldum. E, böyle gazetecilikler isteniyor anladığım kadarıyla. E, böyle gazeteler okunuyor diye düşünülüyor. Ya da böyle gazetecilik yaparsam başıma bir şey gelmez mi diye düşünülüyor e, diye soruyorum açıkçası.
Bugün Ragıp Duran'ın bir yazısı vardı ve o da e, hem Cumhuriyet Gazetesi'nin de bu yazıyı yayınlamasıyla bir nefret söylemi de yaydığına işaret etti. Hem de bir e, elit ırkçılıktan e, söz etti. Siz gazetenin de bu yazıyı yayınlamasına sizin tepkiniz ne? Sonuçta bundan sonra yine...
Çok şaşırmadım. Açıkçası çok şaşırmadım. Özellikle Cumhuriyet Gazetesi'nin e, yaşadığı e, iç darbe sonrası e, kendini konumladığı yer çok belli. Dolayısıyla böyle bir e, nefret söylemi içeren bir yazıyı e, yayınlamaları bence çok ideolojik bir tercihti ve onların şu anki yayın şeylerine bence uygun açıkçası. E, ben sadece kişisel olarak Işıl Özgentürk'ün böyle bir şey yazmasına şaşırdım. E, <laughs> yani bir kadın olduğu için çok şaşırdım. Çünkü e, bir ırkçı e, erkek gibi yazmıştı. Bir kadın olduğunu unutarak yazmıştı. Empati duygusunu tamamen hiçe sayarak yazdığı bir yazıydı. E, ve yani insanların ileriye doğru değişim <laughs> değişim göstereceğine duyduğum inanç açıkçası biraz örselendi, ne yalan söyleyeyim. Üstelik kendisi çok tecrübeli bir gazeteci biliyorsunuz. Çok e, yani bizden de daha e, eski meslekte.
Evet, evet. Çok.
Bu anlamda yani e, bildiklerini açıkçası üst üste koysaydı böyle bir yazıyı yazmaması gerektiğini bence bilirdi. E, zaten e, İpek Er'in yaşadığı cinsel şiddete e, dair kaleme aldığı yazıya, yazıda biliyorsunuz Ebru Timtik'e de yer vermiş vesaire. Fakat hepsini birden toplam, hepsini, hepsinin toplamına dair kullandığı, başlığa çıkardığı sözcük, e, porno sözcüğü biliyorsunuz. E, gerçekten, gerçekten dehşet verici. Yani e, ve bu bunu ifade ediş şekli özellikle İpek Er gibi genç kadınların tırnak içinde kendilerini kurtarmak adına Türk e, asker ve bürokratlarıyla evlenmeyi hayal ettiklerine dair yaptığı genelleme ve bunu gerçekten porno, yani bir şiddet türü olarak söylüyor ama bunu mesela orada kimin şiddet gösterdiğini e, hiç anlatmıyor.
Evet.
Diyor ki e, o asker ve e, bürokratlar, aslında bürokrat değil polislerden bahsediyoruz e, bildiğiniz üzere. E, ve şey tayin olup giderler ve kızlar da öyle kalır yani demeye getiriyor açıkçası, e, be, bekaretlerini yitirmiş olarak. Hiç o tayinleri çıkan asker ve bürokratlara dair e, yani keşke yapmasaydınız bile demiyor yazısında. Yani mesela şunu demiyor, madem o kadar e, coğrafyayı tanıyor, e, değer yargılarının Kürt halkı için ne kadar önemli olduğunu e, ve Kürt kadınlarının, Kürt, er, Kürt halkının, bakın namusu demiyorum, yüzünün akı olduğunu Işıl Özgentürk çok iyi biliyor ama mesela o, o, o devlet memurlarının o e, halkın yüz hakları olarak gördüğü e, kadınlarla tırnak içinde onları düşürmesini eleştirmiyor. Sadece o kadınları, çok özür dilerim, kadınlara salak demeye getiriyor. Aptal demeye getiriyor.
Evet, akıl, akılsızlar bu hataya düşmüşler. E, çok ge- geleneksel bir e, bakış açısıyla aslında bir yanda. Akıl, yani şeyden bir farkı yok. Sokakta bir kadın e, cinsel saldırıya uğradığında işte mini etek giymeseydi, kot pantolon giymeseydi bakış açısıyla aynı bir etkiyi bırakıyor o yazıda yazılanlar aslında. Genel bir e,
Akit gazetesinin <laughs> yani tırnak içinde sol görünüm, sol maske takmış versiyonuna dönüşmüş durumda. Çok üzücü gerçekten.
Peki bir de özrü oldu ondan sonra. E, onu okuma şansınız da olmuştur herhalde.
Çok özür dilerim, sesinizi duyamadım.
Bir de özrü oldu ondan sonra. Özür diliyorum dedi ama o özrü bile e, hani özür kabahatinden büyük şeklinde yorumlandı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özrü, özrü bile aslında bir yukarıdan bakan bir e,
Yani aslında Ragıp Duran'ın belirttiği o elitist ki tavır, e, o özürde de çok ciddi bir şekilde sırıtıyordu gerçekten. E, o, o bölgeye dair, oraya dair, e, o mevzuya dair her şeyi ben sizden daha iyi bilirim demeye getiriyordu. E, yani işte H D P'sinden e, A K P'sine, yani e, Kürt coğrafyasındaki e, siyasi partilere hepsi çok sert bir şekilde eleştirdi. Böyle bir şey yok demeye getirdi. Elbette, bakın şunu, şunu, şunu belirtelim. Elbette e, böyle e, niyetle Kürt kadınlarına yaklaşan erkekler var ve bu bir özel savaş politikası. Yani bu o kadınların e, tırnak içinde saflığı ve kendini kurtarma e, niyetiyle tevessül ettiği bir eylem biçimi değil. Bu savaşın bir başka biçimi. Çünkü e, o halkı neresinden çürütürseniz, neresinden yıkarsanız o savaşın diğer alanlarında o kadar başarılı olursunuz. Ben bunu böyle görüyorum. Onun sandığı gibi masumane kadınların safça e, niyetlendikleri şeyler olarak görmüyorum. Bu anlamda yani zaten o özür dilemesi bile, özrün içine e, bir de e, hatırlarsınız, tabii H D P de kayyum, oraya da kayyum atanmadı, Batman'da kayyumla yönetilmiyor demeye getirmesi bile aslında e, e, yaptığı hatanın birazcık farkında ama işte o elitist, kemalist tavır e, Kürtlere karşı özür dilemeyi e, işte oraya götürmüyor. Yani halbuki özür dilemek en büyük erdem gerçekten de ve sen yanlış yazmışsın. Bütün halka, bütün kadınlara e, hakaret etmişsin. Mesela o özrün içinde H D P'nin e, belediyelerine kayyum atandığını söylemesi e, aslında işin yine kendi e, işine gelen tarafını e, kullandığı şeklinde çok net olarak anlaşılabilir. Yani her hepimiz biliyoruz. E, H D P'ye kayyum atanmasının en önemli gerekçelerinden biri biliyorsunuz eş başkanlık sistemi.
Evet, evet.
Yani eş başkanlık sistemi ne demek? Sen e, kendi kurumlarında kadınlara bu kadar yer veremezsin. Kadınlarla eşit olamazsın. Kadınlarla aynı mevkiyi paylaşamazsın. Bir kadın belediye başkanı ve bir kadın erkek belediye başkanı aynı maaşı alamaz demek, değil mi? Bunu biliyoruz. Ama Işıl Özgentürk maalesef ki e, bunu da işine geldiği gibi yorumlayarak e, her şeyin en doğrusunu ben de bilirim demeye getirmiş. E, yani onun açısından gerçekten üzüntü verici. Yani sahiden e, yaş olarak, mesleki deneyim olarak e, saygı duyduğum bir insan. Ama geldiği yer e, yani onun gerçekten böyle e, <laughs> biraz yalnız kalıp düşünmesini gerektiriyor diye düşünüyorum.
Bizim aklımıza gelenler bunlardı bu konuya dair ama sizin de e, bu mesajı iletmek istediğim konu var diyorsanız lütfen bizimle paylaşabilirsiniz.
E, şu, şunu söylemek istiyorum aslında biraz e, konuşmamızın satır aralarında değindim. E, gerçekten mevzu Kürtler ve Kürtlerin yaşadığı sorunlar e, olduğunda e, çok peşin ön yargılar, Cumhuriyet'in en başından beri işte Kürtlere yönelik cahil, dindar, yobaz vesaire gibi etiketlerle yaklaşımlar maalesef gazetecilik alanında da var. Ama şunu artık dünya alem kabul etmiş durumda ki daha dün Fransa Cumhurbaşkanı <laughs> işte Güney Kürdistan'ın Başbakanı'yla toplantı halindeydi. Önceki gün yine Rusya Dışişleri Bakanı Suriye Kürtlerinin temsilcileriyle bir aradaydı. Artık Kürtlerin gerçekten baş, bu türden etiketlerle <laughs> anılması, bu etiketleri kullananlar açısından bile oldukça geride bırakılması gereken bir bir dönem. Dolayısıyla yani Kürtler o eski bildiğiniz ki o zaman da o Kürtler değillerdi. Onların o yakıştırmaları yaptığı dönemde de, ama şimdi hiç değiller. Yani eğer e, bu, bu etiketleri e, aklınızdan silerler, silerseniz birlikte yaşayabiliriz. Başka türlü e, yani birlikte yaşamamızın e, koşulları gerçekten e, ortadan kalkıyor ve bu bölücülüğü maalesef o etiketleri yapıştıranlar yapıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.